Evet, sesimizi açalım. Herkese iyi bir hafta diliyoruz. Günaydın diyelim. E, Cuma'dan kalan bir stresimiz var. Omikron e, varyantı bir buçuk günlük Amerika tatilinin arasına sıkışmış bir Güney Afrika, kimisi için Avrupa, e, işte çeşitli ülkelerden e, bazı e, şeyler, kontroller geliyor açıkçası. Hem Avrupa'da hem Uzak Doğu'da. E, dolayısıyla biraz Cuma günü yeniden varyant etkisiyle bir salgın hortlaması olur mu diye bir korku yayılmıştı. Biraz sonra fiyatlamalara bakacağız. En azından bugün dış ticaret dengesi, ekonomik güven endeksini yurt içinden, Avrupa'da Almanya enflasyon, Avrupa tüketici güvenini, Amerika'da Powell'ın konuşması, Dallas Fed imalat endeksi ve bekleyen konut satışlarını göreceğiz. Aynı zamanda Lagarde'ın da İtalya Torino'da bir bilim konferansında konuşması var. Powell'ın konuşması da aslında e, inovasyon merkezi tanıtımında New York'ta olacak. Yarın Türkiye'den büyüme baktığımızda önemli veriler. Özel sektör istihdam çarşamba günü. Yine Türkiye'nin Moody's ülke not değerlendirmesi Cuma günü, enflasyonu Cuma günü, tarım dışı istihdam Cuma günü ve özellikle de P M I verileri çarşamba, Avrupa'dan da enflasyon verisini yarın alacağız. Model portföyümüzde Kerevitaş, Tümosan, Selek, Selçuk Ecza, Alcatel ve Logo yüzde üç üç buçuk marjla bu hafta yer alıyor. Şöyle bir siz de beğendiğiniz, istediğiniz, takip ettiğiniz hisseler varsa yazabilirsiniz. Şimdi burada e, Cuma günkü kapanışları şurada görüyorsunuz. yüzde iki, üç yani yüzde dörde yakın Avrupa'da, yüzde ikinin üstünde Amerika'da kapanışlar var. Çünkü biraz sonra vadelilere de gireceğiz. Ee, Uzak Doğu'da ise bugün içinde yüzde birin üstünde bir negatif seyir görüyoruz. Peki vadeli tarafta bu yüzdeler değişti mi? Ee, işte buraya geldiğimizde şimdi tabii Avrupa açılmadı, Uzak Doğu'da negatiflik devam ediyor ama Amerika'da özellikle Nasdaq önderliğinde bir toparlama eğilimi var gibi duruyor. Burada Amerikan on yıllıkları bir ellinin altına doğru gelmişti. Şeyde Cuma günkü hareket sonrasında özellikle bir kırk dokuz civarlarındaydı. Şimdi beraber ona da bir bakalım. Yanlış bir şey de söylemeyelim. E, baktığımızda orada bir elli ikilerdeyiz. Orada da hafif toparlanma var. Yani borsadaki hafif toparlanmayla e, Amerikan on yıllıklarındaki toparlanma paralel ivmeleniyor. Dolar endeksine de biraz sonra yine bakacağız. Ama bizim C D S'lerimiz beş yüze doğru gelmişti. Evet, burayı da uzun vadeli baktığımızda hala beş yüzün üstünde. Yani bugün biraz daha bir toparlanma görsek de işte beş yüz beşlerden beş yüz üçlere doğru gelmiş bir C D S'imiz de var. Ama vaziyet biraz yine içeride sıkıntılı gibi gözüküyor risk algısı açısından. Şimdi gelelim bu bahsettiklerimizi, sizin yazdıklarınız var mı? Zeynep Hanım, Özgür Bey, Ford, Gözde Girişim, Türk İlaç e, hisseler başladı. Herkese günaydın diyelim. Hızlı devam edelim o zaman. Şimdi bir e, içerideki dolar hareketine bakmaya çalışalım. Günlükte on iki ellideyiz. Bu sabah saatlerinde yine on iki yetmişler görüldü. Şurası dip oldu bizim için on bir yetmiş gibi. Dolayısıyla buradan toparlanmada on iki ellinin üstünde kalırsak her zaman konuştuğumuz gibi on iki elli on üç arasında, on iki ellinin altında on iki e, ile on iki elli arasında bir e, git gel yaşamak için pozisyon alınabilir ya da e, takip yapılabilir. Şu iki aralığı iyi takip etmek gerekiyor. Aşağıdaki seviyelere ayrıca bakılır. Zaten geçtiği zaman on üçü de e, bizim yeni zirvemiz neredeyse on üç elli gibi takip edilebilir ama bugün biraz on iki elli civarında aşağı yukarı yirmi e, kuruşluk hareketler e, kur tarafında görmeye devam edebiliriz. Parite bir cuma günü toparlar gibi oldu. Dolar endeksi Amerikan on yıllıklarıyla birlikte onu da gösterelim. Çok sert geri geldi şu kırmızı çubuk. Yani doksan yedilerden neredeyse doksan altıların altına. Bugün orada da hafif toparlanma var. E, parite bunun etkisiyle bir on üçlerin üstüne gitti ama şimdilik bir on iki seksenlerde, bugün bir on iki elli, bir on üç yirmi arasında bir parite görüntüsü olabilir. Benzer bir durum aslında biraz da şaşırtıcı. E, Amerikan on yıllıkları tahvil faizinde aşağı geliyorsa, dolar endeksi aşağı geliyorsa o zaman altının yukarı gitmesi gerekmiyor mu? İşte burada da altının ne kadar enflasyonla fiyatlandığını görmüş olduk. Çünkü cuma günü bin sekiz yüz on beşlerden e, evet geri çekilme bin yedi yüz seksenler oldu ama bu sabah da bin yedi yüz yetmişlere kadar oldu. Ama buradaki destek şimdilik çalışmış gibi gözüküyor ve bin yedi yüz doksan beşe attı. Şu elli günlük iki yüz günlük üstel ortalamalar bin sekiz yüz bin sekiz yüz beş burada olduğunu unutmayalım. Aşağıda bin yedi yüz seksen beşimiz ve bin yedi yüz yetmiş desteklerimizi unutmadan bugün bin yedi yüz seksen beş bin sekiz yüz beş arasında hafif toparlanan bir altın görüntüsü şimdilik yeni haber akışı gelmezse mevcut. Peki e, onsta böyle hafif yukarı hareket olurken kurda da biz sabah e, bir yükseliş gördüğümüzde gramdan oldu. Gramda da yedi yüz kırk T L'ye doğru geldik. Gramda da bakacağımız yer yedi yüz ve özellikle yedi yüz otuz seviyesi. yedi yüz otuz seviyesinin üzerinde yedi yüz altmışa kadar hareketin devamı beklenebilir. Burada da bir teknik düzeltme olup sanki yoluna devam eden bir gram altın görüntüsü var.
E, bugün de yedi yüz on ile yedi yüz kırk beş arasında e, biraz marjlar genişledi. Bir gram altın görürüz diye tahmin ediyorum. Şimdi petrol çok sert e, bir geri dönüş yaşadı. Burada aslında baktığınızda e, bir şey var. E, şunu eklemek istiyorum. iki yüz günlük e, bir ekleyelim. Çünkü tam oraya değdi. E, onu da şöyle bir ne yapalım? Biraz yeşilli bir şey yapalım. E, tam oraya değdi diye üstlerde hatırlıyorum. Evet, bakın şu yeşil de petrolün iki yüz günlük ortalaması. Dolayısıyla petrol aşağı yukarı yetmiş iki yirmide, e, yani cuma günü gördüğü yerlerde o iki yüz günlüğü uzun süre sonra, e, yani bir şurada da aynı görmüştük altmış beş dolarda. Bir de zaten kırılım yeri kırk üç dolar var. Sonra bir toparlama eğilimi içinde. Bu toparlama yetmiş yedi seksene kadar devam edip geçmezse yine aralığımız yetmiş iki yetmiş sekiz arasında olabilir. Onun için bugün e, şimdilik yetmiş dört buçukla en azından yetmiş altı yirmi aklınızda olsun. Yukarıda yetmiş yedi seksen, aşağıda da yetmiş iki yirmi iki yüz günlük net bir yer var ama biraz kafalar karışık gibi. Mesela dört saatliğe veya saatliğe geldiğimizde de gepli bir açılış sonrası buralarda karar vermeye çalışıyor yetmiş beş dolarlarda. Bunu da unutmayalım. Şimdi gümüş sormuştu bir beyefendi. Ee, Özgür Bey, e, Ali Bey gelmiş, e, petrol demiş. Şimdi borsada bilgi ve sabır. Petrolü değerlendirdik biraz önce. Yeni varyant X Bank hisseden yansıma. Şimdi bankaya hemen bakacağız. Ya Cuma'da sanayi endeksini hatırlayamadım. Onu da ekleyeceğim ben hemen size ama çok zaman kaybetmeden gümüş. Bakın arkadaşlar. Şimdi e, gümüşte şurada bir trend var. Bu trendi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İster böyle ister böyle. Ama yakın olduğu için şu benim hoşuma gidiyor. yirmi dört dolar. Yani güve-, gümüşte böyle çok heveslenmenin bir e, anlamı yok gibi gözüküyor maalesef. E, bunları böyle tutuyoruz ama e, şu şuralar, yani şu hareketler için tutuyoruz. Bunu da artık yukarıdaki bir bant için kullanabiliriz. Şimdi dolayısıyla gümüşte çok net hepimizin şöyle yakınlaştırın. Bakması gereken kısa vadeli yer yirmi üç otuz, yukarıda yirmi dört, burası da e, şu kırmızı çizgi elli günlük ortalaması, şu yukarıdaki de iki yüz günlük ortalaması. Buradan döndük. Dolayısıyla böyle yirmi dörtleri yirmi beşleri geçip kalmadıktan sonra gümüşte sert bir yükseliş beklememek lazım. Hele ki e, bugün altının bin yedi yüz seksen beşin altına geldiği bir ortam olur da burada yirmi üç yirmi beşlerin altında kalınırsa tekrar şu aşağıdaki yirmi iki elliye kadar gerilebilir. İndikatörlerde burada bir toparlanma sinyali olması için yirmi üç yirmi beşin altında kalmadan yirmi üç seksen yirmi dört hareketi görebiliriz. Ama küçülttüğümüzde bakın, e, gümüşün aşağı yönlü baskılanan bir ivme içinde hareket ettiğini, e, çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu arada bunu Biz niye buralardan geçirmişiz hiç anlamadım. Ben bunu şöyle bir şey yapacağım. Herhalde eski bir grafik. Evet, şurayı hatırlıyorum. Şurası e, da bir kanal için şöyle bir kanalımız olsun bizim beraber. Tamam mı? Şöyle bir kanalımız olsun. Bu kırmızı çizgiyi silelim. Efendime söyleyeyim. Ee, şunlar da dursun şimdilik. Evet, gümüşü bu kanallar içerisinde bakabiliriz. Ee, tak. Evet, dolayısıyla gümüşün kanalı da bu. Dolayısıyla yirmi iki elde gümüş için önemli. Dolar endeksini biraz önce göstermiştik. Sterlin dolarda İngiltere'de çıkan varyant e, sayısıyla birlikte bir toparlanma eğilimi e, paritede kadar olmadı. Ama bir otuz üç kırılmadığı sürece burada bir otuz üç bir otuz dört aralığı, orası da geçilirse bir otuz beşe doğru bir hareket olabilir. Ama hala aşağı yönlü bir trend içinde sterlin doların olduğunda net bir şekilde bakın burada da gözüküyor, e, söyleyebiliriz. Hatta hatta becerebilirsem şöyle bir e, mesela kanalda burada var gibi duruyor şimdilik. Şöyle şöyle, evet. E, yukarıyı da biraz açarız. Evet, güzel. Bence böyle bir şu çizgileri sonra sileriz ama şimdilik e, şu mavi kırmızı çizgi arasında bir bantta aşağı doğru, her ne kadar indikatörler bugün bir toparlanma eğilimi gösterse de bir otuz üç bir otuz üç yetmiş beş arası bir sterlin dolar olabilir. Evet, şimdi S and P'de de bizim yine çizdiğimiz, hani böyle kanal biz çizdik biz gördük diye söylemiyorum. Çok basit çizgiler çizmiştik. Bakın zaten aşağıdan gelen e, hatta şu e, çizgi biraz da yenilemeyi de gerektiriyor. Bence şöyle yapsak, şöyle yapsak daha mı iyi olur? Dursun bakalım şöyle. Şimdi S and P'de burası bizim elli günlük ortalama, aşağıda zaten iki yüz günlük kaldı. Şu bölge, yani bunu isterseniz boyun çizgisi deyin. dört bin altı yüz elli. Bunun altında kalırsa tehlikeye devam. dört bin altı yüz ellinin üstünde ise şimdilik çok sert bir düzeltme yaşamadık mantığı oluşabilir ama e, sert bir çubuk yedi. E, D A X'a gelince burası daha sert. Yani zaten beş günlük bir düşüş sonrası bir de Avrupa'da bu varyantın e, yayılması, bakın iki yüz günlük burada. E, yani bence on beş bin, e, en azından iki yüz elli, on beş bin üç yüze bugün açılışta atmıyorsa e, aynı S and P gibi onu da takip etmek lazım. Onun ana kırılım noktası da on dört bin dokuz yüz gibi duruyor. Hani burada D A X için konuşursak.
Şimdi geldik otuz üçe. Ee, bunu kapatalım. Bakalım sizler bir şeyler yazmış mısınız? Mısır rica ediyorum. Mısır benim e, grafiklerim içinde Nilgün Hanım maalesef yok. Solmaz Bey günaydın. E, Solmaz Hanım, Solmaz Hanım çok özür dilerim. E, borsa sabır güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. E, şöyle yapalım. Bir endeks şeyine geçeyim ben hemen. Buradan bir bankacılık, sanayi ve bu şimdi bizim normal endeksimiz, tamam mı? BIST yüz. Ee, BIST yüz içerisinde şöyle iki tane trend çizdik. Dik. Trend bir nebze kırıldı Cuma günü ama üstünde kapadı bin yedi yüz yetmiş beş. Dolayısıyla burayı beraber çizelim diye bıraktım. Özellikle BIST yüzde bin yedi yüz elliye ben bakıyorum. Yani şuralar işte. Burası kırılırsa olur da gün içerisinde bin yedi yüz otuz beş civarları görülürse ve buradan bir dönüş oluyorsa benim için sıkıntı yok. Ama bin yedi yüz elli kırıldı ve bin yedi yüz otuz beşin de altına gelirsek hani burada bir en azından şu boşluğumuz var. Bakın burada bin altı yüz kırk. Buraya kadar bile bir düzeltme olabilir. Biraz kafayı indikatörler aşağı indirmiş. Ee, ama yani bugün için bin yedi yüz yetmişin üstünde kalıcılık fena olmayabilir. Yalnız şöyle yapalım. Ee, biraz önce Serdar Bey'in de sorduğu şu bankacılık endeksine bakalım. Niye burada fakat dediğimi anlayacaksınız. Fakat bankacılık endeksinde istediğimiz e, yükseliş potansiyeli öncesinde bakın şu boşluğun içine girmiş bir endeks var. bin beş yüz otuz sekiz bankacılıkta e, destek yukarıda e, bin beş yüz yetmiş iki yetmiş üç. Şimdi burada bin beş yüz otuz sekizin altına doğru Halkbank'la birlikte geliyorsanız bin beş yüze kadar bu boşluğu endeksin kapanması beklenir. Zaten indikatörler de hacimle birlikte kafayı aşağı çevirmiş. Dolayısıyla buraya bin beş yüz gelirse o zaman endekste de bin yedi yüz elliye doğru bir hareket beklenebilir. Şimdi biz bu şeyi yapmadık. Onun için bankacılık tarafında durum bu. Ee, X U bir dakika yapmamışız. Şimdi bir tane de sanayi ben merak ettim. Bunu da sizin için bir bakacağız. Bakın burada da bir hacim azalışıyla bölünme var. Daha bu ilk grafiğim. Yani ilk defa burada çizeceğim için beraber e, şuraya şöyle bir sanayi trendleri kısa bir başlayalım. Ondan sonra her gün bunu da güncelleriz. Bakın çok benziyor aslında. Yani bankacılık tarafına hani sarkma günleri. Mesela orada da şurada bir trendiniz olacak. Evet. Ee, bir de şöyle bir uzun vade gitmeyelim hadi, orada biraz kafamız karışır. Şimdi burada da e, bakacağımız Bence şurası olması lazım. üç bin yüz altmış. Bunu bir kaydedelim, yarın bakarız. Şimdi biraz burada da bir bozulma var. Ee, X U S. Şimdi burada da üç bin yüz altmışı aşağı kırdığımızda e, tahmin ediyorum üç bin yetmişe kadar sanayi tarafta da düzeltme olabilir. Ama bugün olacak mı olmayacak mı? Ee, onu beraber bir göreceğiz. Yalnız indikatörler kafayı aşağı çevirmiş. Ee, kısa bir sürede üç bin yüz altmışın üstünde kalmaya devam etmesi gerekiyor. Grafiğimiz de bu sanayi tarafta. Ee, şimdilik benden bu kadar. Ee, hisseleri resmini çekeceğim. Yarın öğlenki programda beraber konuşuruz. Şimdilik herkese bol kazançlar, iyi bir gün diliyorum. Ee, sizleri de bir göreyim şöyle. E, hisseleri kaydediyorum. Salı günü saat birde beraber değerlendireceğiz. Başkalarını da yazabilirsiniz. Yarın sabahki yayınımızda da bol kazançlar, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gün diliyorum.